Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle Philips'in mini stand maker yani smoothie makinesini açacağız. Kutu açılımı yapacağız. Aslında <clears throat> ben de bunu bugün yeni aldım. Kargo ile geldi. Trendyol'dan aldım bu arada. Bilmek isteyenler olursa. Ee, fiyatı da yorumlarda yazmak isterseniz belirtebilirim. Ee, bu üç yüz elli watt. Ee, aynı zamanda buz kırma özelliği var. Ee, tam bir litre yani sıfır nokta altı litre alıyormuş. Açalım. Bu arada ben bunu internette gördüm. Herkes çok memnun kalmıştı. Bu yüzden bana da çok lazım oluyor. Ben de çok seviyorum evde meyve suyu yapmayı. <clears throat> Şöyle içinde kullanım kılavuzu çıkıyor. Philips'in önemli bilgi broşürü vesaire. İngilizce ve Türkçe kullanım kılavuzu var. İçinde servis bilgileri var. Şöyle içinde hmm, hmm, üç tane cihaz çıkıyor. İçi boş. Geri kalan. Bayağı kutu sağlam paketlemişler. Cihaz burada. Küçük bir şey ama bayağı güçlü, güzel yorumlar gördüm. Ben de küçük bir şey istiyorum. Evim küçük olduğu için ideal bir şey. Bana çok lazım oluyor çünkü. Şöyle bir cihaz. İçi şöyle bir şey. Philips'in bir ve iki özellikli. Aynı şekilde Çin üretimi. Bu da mikseri. Bu arada bu mikserin bir özelliği var. Burası açılıyor. Yani yıkama özelliği olurken hem bu üstü şöyle, yani şu üst vakumlu ayrıca şurası. Yani bir şey yaparken falan rahatlıkla yıkayabilirsiniz. İç haznesi çok şey güzel. Sert, kırılmaz mika diyeyim size. Motoru şu şekilde. Bildiğim kadarıyla motorun içine su vurulmuyor. Öyle diyebiliyorum. Yani bunu makineye atıyor musunuz bilmiyorum ama büyük ihtimalle atılmıyor. Eğer atan arkadaşlar varsa bana yorumda belirtirlerse sevinirim. Bu aynı zamanda örnek veriyorum dışarı çıkacaksınız koşu yapmaya giderken Bunu aynı şekilde bunun içine takıyoruz. Bu şekilde. İster bunun içinde çekiyoruz. İsterseniz evde içecekseniz bunun içine takıyoruz. Ben büyük ihtimalle evde yapıyorum. Yani dışarı çıkarken pek içmiyorum ama yine de lazım olabilir dışarıda da yürüyüş yaparken. Şu şekilde içine oturuyor. Bu arada için şöyle küçük öpücükler var. Yani plastiksi, yani mermerde kaymasın diye bayağı iyi yapmışlar, bu yanı iyi. Şurası oturuyor. Yani şu gazle çok iyi bir şey. Burası da güzel. Vakumlama özelliği olması çok iyi bir şey. Bu şekilde. Bu da bunun kapağı aynı zamanda, üstünde Philips yazıyor. Sporcular için ideal bir özellik bence. Çok iyi. Philips. Kablosunu açalım hemen, deneyelim. Ben beğeniyorum Philips'in ürünlerini bu arada. Çok hoşuma gidiyor. Bu son zamanlarda yeni çıkan teknolojik ürünleri çok iyi. Ses çok iyi yani, çok ne yüksek ne az. İdeal diyorum. Bu kadar. Kanalıma sor, sormak istediğiniz bir şey olursa muhakkak yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sevgilerle kalın.